Evet arkadaşlar, biraz önce Nani çıkardım Mega Kutu'dan. Arkadaşlar on dokuz bin kupa olduğumuzdan beri çok şanslıyız. Bakın görüyorsun. Aa, ne olmuş lan buna? Arkadaşlar görüyorsunuz, buradan Nani çıktı. Buradan Nani çıktı. elli dokuzdaydım. Abi daha yeni çıktı lan Mortis. Daha dün çıktı Mortis. Nani. Nani lan. Nani. Nani oğlum Nani. Nani Nani Nani. Arkadaşlar Nani mi oldu? Nani Nani Nani. Hemen kulübüme yazayım. Tabii kulüp değiştiriyorum ben. Nani çıkardım. Arkadaşlar Nani mi oldu? Nani Nani Nani. Nani Nani. Nani hemen neredeymiş bizim arkadaşlar? Nani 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 Nani. Nani Nani. Arkadaşı çağırayım da. Bir saniye. Evet geldi arkadaşlar. Nani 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 Nani. Nani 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 Nani. Oha ne oldu lan? Gece mavisi kral oyuncular ve şey kadar saat on dakika önce ben çektim. Oha ne olmuş lan? Nani çıkardım bak. Nani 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 nani. Nani nani. Nani. Oğlum nani nani lan? Nani'nin rozeti hangisi? Nani? Ha, Nani'nin bu. Hayır. Çıktı. Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki yazamıyorum artık ya. Dün Mortis çıktı. Bugün de Nani çıktı. Arkadaşlar son iki karakterimiz kaldı ya. Hesabım maxlanıyor sizinle beraber. otuz beş karakter. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Nani ile kasmayacağım. Yarın kasma videosu gelecek. Bay bay.